Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Sizlerle tekrar buluşma sözü vermiştik ve yine eğlenceli bir etkinlikte buluşuyoruz. Evet çocuklar, bugün sizlerle Scrabble oyunu, yani yaratıcı düşünme yeteneklerinizi geliştirecek bir oyun oynayacağız. Hazırsanız başlayalım çocuklar. Eğer bir kitap olsaydınız ve konuşsaydınız öğretmeninize ne söylemek isterdiniz? Ya da kitaplar eğiticidir çocuklar. Peki eğitmenin dışında kitap başka ne işe yarar çocuklar? Evet. Şimdi sıra sizde. Sizler de ailenizden destek alarak yapmış olduğum Scrabble oyununu oynarken keyifli bir video çekip beni de sizleri izlememi sağlar mısınız? Heyecanla bekliyorum sizden gelecek videoları izlemeyi. Evet çocuklar, ne diyorduk? Evde kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.